Vankavaş'tan sevgiler. İnşallah yüksek rakımda fidan ekerken dilimin döndüğünce de size de anlatmaya çalışacağım. Fidanım rondedir. Yetkin Erdal abi Konya Akhisar'dan göndermişti. Sevgiler ona bu arada. Kökleri zayıf bir fidandır. Ama bundan daha kötü fidanı ektiğimde sürgünü 3 metre yakın çıkmıştı. 3-3,5 metre yakın çıkmıştı. Arkamda belki gösteririm ileride. Kökü kontrol ettiğimde zaten kök budaması yapılmış da sadece biraz kararma var. Bana ulaşana kadar onu tek alacağım. Arada kırık çökük soyulmuş kökler var. Onları alacağım. Hastalığa yatkındı. Sadece dediğim gibi kırık kök, yırtık kopuk kökleri alıyorum. İnşallah tamamdır. Şimdi bizde rüzgar dağdan gelir denize doğru. Bu biraz hakim rüzgar bu taraftandır. Güneyden eser. Ama denizden gelen, deniz dedim Van Gölü. Burada göl diyeni dövüyorlar. <laughs> O yüzden deniz diyeceğim. Denizden gelen rüzgar da nispeten hani o da şiddetli de ama nerede diğerinden daha zayıftır. Ben de aşının yönünü hakim rüzgara göre dikeceğim, ekeceğim, dikeceğim. Daha önce getirmiş olduğum, hazırlamış olduğum toprak yanmış gübreyle biraz köküne şey dökeceğim. Bu zarar vermiyor inşallah, vermeyecek inşallah. Kürekle kazdığım için dibini fazla dikkat etmiyorum. Hani kökün tam toprak seviyesinde tutmaya çalışıyorum. Ama daha önce ektiğim fidanlarda kazarken kepçeyle kazmıştım. Seviye, toprak seviyesine, kök seviyesi toprak seviyesine olduğu halde zamanla çöküp Aşı yeri toprak altına kaldıydı. Burada o sorun olmayacak. Eğer siz de ekerseniz ona dikkat edersiniz. Çünkü ciddi sıkıntıdır şu an. Benim için ciddi sıkıntı. Her an kök boğazı hastalığına yakalanacak diye hep sürekli endişe içindeyim. Toprak, kuru toprak getirebilir misin? Çekil. İstersen bunu götür kendinle oradan şey yap. Hafif çiğnedim, çok fazla abartmadım. Şu taşları alayım. İlerleyen süreçte buraları ben çapayla alacağım. Evet, burayı ottan arındıracağım inşallah. Kanımca bu kadar yeter. Bir iki kürek daha getirsene. Can suyuna biraz humik asit kattım. Bir de yaprak gübresini çok az miktarda kattım. Hani besleyici olsun diye. İnşallah onu da dökeyim. Toprağımız biraz rutubetli. Kar yeni eridi. İyi çekmiyor kendisine suyu.
Geçici olarak bunu da bağlayacağım. Sonra daha sağlam kaliteli bir herek çakacağım kendime yanına. Böyle olsun. İnşallah köke zarar vermemiştir. Rüzgar çok da fazla değil ama gene hiç zarar olmasın diye sıkı sıkıya bağlayacağım bunu. Bu fidanlar normalde 2 metre civarındaydı. Yetkin abi tepesi kargoya gönderirken sıkıntı olmasın diye tepesini vurmasını istemiştim. Tepesini vurmuş sağ olsun. Bir de macun da sürmüş veya sütut ne olduğunu bilmiyorum. İyi kapatmış. Bir daha tekrar vurma ihtiyacı duymuyorum. Bence yeterlidir bu. Saygılar.